Samsun Şehir Hastanesi inşaatını ziyaret eden Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Yalçın Büyükkarabacak, Başkan Yardımcıları Uzman Doktor Bekir Şahin, Murat Yılmaz ve yüklenici firma yetkililerinin katılımıyla bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda firma yetkililerinden kaba inşaatı %100 oranında tamamlanan ve fiziki gerçekleşme oranı %73'e ulaşan Samsun Şehir Hastanesi'nin son durumu hakkında bilgi alan Sağlık Müdürü Oruç, hastanenin ön kabul sürecinin Kasım ayı itibariyle başlayacağını, Ocak ayı itibariyle de tıbbi malzemelerin ve tefrişatın hastaneye yerleştirme işlemlerinde ilk adımların atılacağını ifade etti.